O dergahta yetişen bizzat insanlardan dinlediğim bir anekdot. Şeyh Seyda biliyorsunuz ilmiyle amil, bölgeye gerçekten damgasını vurmuş. elli yıl sonra adını nerede andıysam hürmet ve saygıdan başka bir şey duymadım. Şeyh Seyda Hazretleri bir gece vakti, bir perşembe günü gece vakti, fakihler iyi bilirler. Perşembe günü ikindiden sonra tatildir medresenin. Hiç kimse karışmaz oyunlarına. Meşru zeminde onlar eğlenmek, dinlenmek isterler. Seydalar çekilir, ders yoktur o saatlerde. Şeyh Seyda gecenin bir vakti, yatsı namazından geç bir vakitte, kış günü yanına bir muhibbanını alarak medreseye doğru yönelir. Kurban derler, bugün perşembe biliyorsunuz. Biliyorum der. Medresenin kapısına varır. İçeride yüzlerce talebe oyun eğlence içerisindeler. Oynuyorlar, zıplıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şeyh Seyda kapıda bekler. Belki yarım saat, bir saat, iki saat soğukta bekler. Oyun bitip sessizlik başlayınca göz gezdirmeye başlar. En küçük fakihinin ayakkabısını bir tanesini alır, mübarek sarığın üzerine koyar ve öyle medreseye girer. Bu aslında size abartılı bir amel gibi gelebilir. Abdullah Hocam arada söylediler. Şeyh Seyda sarığını talebelerin ayaklarının altına serdi. Değil mi ki aleyhissalatü vesselam melekler kanatlarını ilim talebelerinin ayaklarının altına sererler. Yere basmayın, bize basın derler. Şeyh Seyda'nın sarığı ne olmuş? Seydaların sarığı ne olmuş? Her şey ilim talebesine feda edilebilir.